Esmoss kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunu anlatıyorum hemen. Müge'nin elinde gördüğünüz bomba ile Ali bize hem bazı yasaklı kelimeler var. Ali onları söylemeden bize kelimeleri açıklamaya çalışacak. Cümleyi ben mesela Müge'de şu an Müge bilirse bana verecek. Ben bilirsem Müge'ye vereceğim. Ondan sonra bomba kimin elinde patlarsa kaybediyor. Anladıysanız o zaman oyuna geçelim. Abla, ilk kelimeye başlayayım mı? Başla kardeşim. Sabah kalkarken banyoya gidip ne yaparsın? Lavabo. Hayır. Banyo. Hayır abla. Heh, diş fırçalamak mı? Evet, doğru bildin abla. Müge al. Tamam abla. Şimdi ben odaya gidince en çok ne yaparım? Yani bir şeyler çıkarırım. Ne çıkarırım? Onlarla birlikte bir şeyler yaparım. Elbiselerim mi? Hayır abi ya. Aa, patladım. Bilemedin abi ya. Kaybettin. 1-0. O zaman diğerine geçiyorum. Mesela ben kitap okurken bir şey çaldıktan sonra bitiririm. Ne çaldıktan sonra bitiririm? Alarm. Yani bir şey var orada yani. Ne desem ya? Dakikaya falan var. Saat. Bildin mi? Evet, bildin abi ya. Al abla. Ben sabah bir yere çıkayım. Kedi ve köpeğin yanına gideyim. Nereye gideyim?
Yuvalarına mı? Hayır abi ya. Heh, buldum. Bahçede mi? Evet abi ya, doğru bildin. Ben bir şeyi okuya götüreyim. Böyle bir şeyler koyayım içine. Ne içine koyayım falan. Ne koyayım? Beslenme çantası. Hayır abi ya. Yanlış. Okul çantası. Doğru bildin abi ya. Al abla. Abi ya. Sen çalışma odasına gidince ne takarsın? Toka mı? Hayır. Bir şey duyarsın. Ne duyarım ya? Sen de parçayı abi ya. <laughs> Bibi oydunuz. Bu arada arkadaşlar 3'te biter. O zaman diğer kelimeye geçiyorum. Ben akşam odaya gideyim, ne yapayım? Oyun oynarsın. Hayır abi ya, oyun oynamam. Başka bir şey. Yatağına gider oturursun. Hayır ama ona yakın bir şey. Yatağında yatarsın. Evet abi ya, doğru bildin. Al gel. Biz camyayı ne yaşayız? Neydi? Bezle mi? Hayır abi ya. Başka bir şey. Deterjan mı? Çok da deterjan değil ama. Evet abi, doğru bildin. Deterjandı. O zaman diğerine geçiyorum. Abi sen ne sıktığında daha güzel kokarsın? Ne sıktığında? Parfüm mü? Evet abi ya.
O zaman diğeri. Diğeri de ben taşınmadan önce bir şeylerin içine eşyayımı koyar öyle taşıyım. Ne içine? Evden falan taşınınca bu arada. Valiz mi? Hayır abi ya, valiz değil. O zaman çanta mı? Hayır abi ya, çanta da değil. O zaman kutu. Ama bir şey daha ekle oraya. Karton kutu mu? Evet abi ya, doğru bildin. Hemen abone ve elinde patlamasın. Bir tane yemek var. Böyle uzun oyuy, kısası oyuy. Her şekli oyuy. O hangi yemektir? Bulamadım ki ya. Bulamadım. Patladı işte. Of. Arkadaşlar az önce bir birdi değil mi? Şimdi 2-1 oldu. Diğerine geçiyorum. Abya, sen akşam uyumadan önce ne yaparsın? Elimi yüzümü yıkarım. Ya da banyo yaparım. Hayır abi ya. Dişlerimi fırçalarım. Hayır abi ya. Ne yaparım? Ne yaparım ki ya? Bulamadım ya. Heh, kitap okurum. Evet abi ya, doğru bildin. Banyodan çıktıktan sonra saçlarını ne yaparsın? Tararım. Hayır. Düzleştiririm. Hayır abi ya. Ama onlara biraz yakın. Kuruturum. Nereye kurutursun? Fön makinesiyle. Doğru bildin abi ya. Doğru bildin. Benim en sevdiğim yemek. Unutmam asla tabii ki bunu. Yaprak sarma. Evet abi ya, doğru bildin.
Peki. Küçük, dışarıda olan bir hayvan. Çok küçük ama. Bayağı da güçlüler. Tabii ki de karınca yani. Doğru bildin abi ya. Günlük giyen bir kıyafet. Tişört mü? Hayır. Pantolon mu? Hayır abi ya. Dilimin ucunda. Patladı. Oo. Arkadaşlar oyun sona erdi. Evet. Galiba 3-1 Müge abla kazandı. Tam hatırlamıyorum ya 3-1 ya da 2-1'di. Hatırlamıyorum gerçekten. Ama oyunun kazananı Müge abla. Alkış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.